Aleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi birkaç gün önce. Ve bu güncellemede gelen şeyleri sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar ilk önce bu önceden var mıydı tam bilmiyorum ama yani şöyle baktığımızda kulüp kısmının ve sohbet kısmının altlarında şöyle bir parlama gelmiş. Yani biliyorsunuzdur illa ve illa değil de. Sonra arkadaşlar şöyle bakıyorum. Henüz bir şey göremedim ama arkadaşlar bir de ben dostluk maçında Brock'la girdiğimde ha bir de ben PSG şeyli aldım anneme. Şöyle. Sonra arkadaşlar şuradan harita oluşturucuda ödül avı falan bir şeyler seçebiliyorsunuz artık. Önceden hesaplaşma, savaş topu ve şey yapabiliyoruz. Elmas kapmaca. Arkadaşlar şimdi sizlere haritalarımı göstermek istiyorum. Hemen ananan diye harita yapmışım şöyle değişik bir harita. Oyalanma diye bir harita yapmışım şöyle. Ölüm sahası yapmışım böyle. Bomboş haritalar işte arkadaşlar, kafatası derele. Ölüm kaga. Ben bunu boş işte boş boş haritalar yapmışım, ne bileyim. Ya arkadaşlar şimdi amacım o, pardon. Orayı sansürledim de. Şimdi şurada Dynamike alalım. Hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Dynamike pek bu haritalık bir savaşçı mı diye yani o da öyle de diyemem de yani öyle bir savaşçı da diyemem. Oh, keşke yıldız gücünü alsaydım. Dynamike'ın yıldız gücü benim çok hoşuma gidiyor bu arada. Hepinizin hoşuna gidiyordur. Ben çok seviyorum, sizi bilmem. Sen şöyle gel. Ya da şöyle gel. Tamam. Lan sen ne biçim bir herifsin lan? Sen kimsin oğlum? Yüklerimi çaldı ya. Aman aman. Hemen şuradan kutularımızı alalım. Arkadaşlar oynayışım hakkında bir şeyler söylemek istiyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şu Rico beni azıcık zorlayacak, Rosa da tabii ki. Olsun, öldük de dördüncüyüz yine. Sıkıntı yok yani. Dynamike Pro'su değilim zaten. Ne alsam? Arkadaşlar o zaman şey alayım. Şöyle alayım.
Ah, sesim azıcık az geliyor olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar yani. <clears throat> Sesim bugün nedense az geldi. Bana da. <laughs> Arkadaşlar <laughs> görmedi. Arkadaşlar bu arada güncellemede Lou adlı bir karakter gelecek. Blue karakteri arkadaşlar. Yani bana da çıkabilir, kim bilir, ama yani zor. Zor da diyemem. Yani Supercell isterse çıkar yine. Ama Supercell eminim ki böyle bir şey istemez de. Ya abim kurnazlık yaptığım herif beni aldı. O kadar pro olduğum söylenmez ama yani bilmiyorum.
One breath, one shot.
Arkadaşlar pusmayı seviyor musunuz? Arkadaşlar şimdi size bir takım sorular soracağım. Yorumlar kısmında cevap verebilirsiniz. 1. Şurada. Daril, daril, dat daril, daril, daril. <laughs> Kurnaz tilki, kurnaz tilki. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Evet. Arkadaşlar 4 artı 4 18 artı 29 1800 eksi 256. Evet arkadaşlar, kafadan atma sorular buldum. Lan lan. Anla anla anla. Lay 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 lay. Arkadaşlar bu arada daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone, like atabala, abanın like'lara. Arkadaşlar kanala abone olun bu arada yani. Yani pek güzel bir abone sayımız var da diyemem, yok da diyemem. Hem benim size daha tutacağım sözlerim var. 58 abone miydi, ne 52 abone de miydi bilmiyorum da. İşte bir diss şarkısı gelecekti. Ama yani o kadar abone olamadığımız için henüz bir şey yapamadım. Antarktika 88 videosu gelebilir. Yani oyunu ben zaten oynuyorum.
Babamla gelebilir. Tek mi gelsin bilmiyorum. Sonra Dead Park videosu gelebilir. Zaten Dead Park oyununun arkadaşlar ikincisi çıkacak. Evil Nun'un da. Galiba Ice Cream'in de çıkacak galiba, bilmiyorum. Onun çıkmayacak daha ama. Pek bir bilgim yok Ice Cream'de. Hello Neighbor 2 arkadaşlar, oynayamasam da izliyorum yani, çok güzel bir şeyle gidiyor. Çok merak uyandırıcı. Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum çünkü bana sesim azıcık az geldi bugünlük. Ha, o 460 can var ya, fena yani. Lan lan hadi tuttur tuttur tuttur. Ah ah abicim. Öleceğiz sandım ya. Arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. Birazdan göstereceğim şu maç bitince. Hop, kimse var mı? Tık tık tık. Lay lay. Beni alabileceğini sanıyorsa arkadaşlar zaten yanılıyor. Bunu da söyleyeyim hemen. Arkadaşlar şimdi ondan gizli böyle pusarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Sen bir gelmesene kardeşim ya. Bir gelme abiciğim abi. Alper'in hızına hayranım. Beyler bu arada ikinci kanalımız olan Kayşen'in 2 abone olmayı unutmayın. Göremez ki, göremez ki. Nerede bu la? Gel oğlum, yiyorsa gel lan, yiyorsa gel. Ananı satayım. Nikoloska Xarat. <laughs> No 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 no. <laughs> Şöyle yavrum. Lan takım olalım diyorum, takım. Anı kandırıyorum arkadaşlar. Şu maçı arkadaşlar bitirelim, hemen açayım. Evet geldim arkadaşlar. İkinci oldum. Şöyle azıcık kasalım dedim arkadaşlar yani. Can sıkıntısından. Rosa'nın aksesuarı çıkmış. Çıksa çıksa zaten aksesuar çıkıyor ya. Şu oyunda aksesuarlar 7. seviye olduktan sonra çıkmak zorunda mı ya? Abi.
Bu bana maalesef azıcık yani saçma geliyor. Brawl Stars güncellemesinde. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars güncelleme... Adam onu öldürmemi istedi. Arkadaşlar hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir işim çıktı da. Hop şöyle. Arkadaşlar 2000 kupa olduğunuz zaman size hangi karakterler vardı? Yani böyle soruları cevabını bekliyorum. Mutlaka. Anam! Abi kontrol edemedim odama bakmaktan. Arkadaşlar şimdi sizlere Brawl Stars detaylarını göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şu Brawl Pass çubuğu. Gördüğünüz gibi biri yani bu ta geriye kadar gidiyor. Ama bakın şöyle Spike'ın çorabı var şurada. Arkadaşlar sonra şu Emz'in telefonunda Poco var arkadaşlar. Ama Poco'nun eski suratı bilmeyenler varsa. Şimdi sonra Spike'ın hala bir sesi yok maalesef. Arkadaşlar bu arada şöyle oyuna başladığımızda şöyle ateş et, ateş et olmadı ya. Bu arada Amber çok güzel bir karakter. Ben çok seviyorum yani. Bana çıkmasını çok isterim. Abi bu yani şey, burası neden bu kadar dar yani? Bizim buradan çıkamamamız saçma yani. Bank koymuşsunuz. Neden yani? İnsanlar gelsin diye. Hazır hazır. Hemen arkadaşlar şuradan da çıkalım. Sonra Tara. Max işte. Max'te bir değişiklik yok. Crow ne zamandır şöyle bak. Ha arkadaşlar bir de bir şey gösterecektim. Gelin şimdi bakın. Crow'u aldın. Yaklaşın iyice. Sonra şöyle vurun. Vurun. Ulti doldurun arkadaşlar. Bunu görmüşsünüzdür. Ben kuzenimden öğrendim. Şu arkadaşlar şu en dibe gelin. Şöyle. Hop zıplayın bakın. Star Park yazısının arkasına geçiyor. Yıldızın arkasına geçiyor doğrusu. Bunu arkadaşlar Piper'la yapabilirsiniz ondan sonra. Hemen şöyle Piper'ı alalım.
Arkadaşlar video azıcık uzun oldu. Çok uzun yapmak istemiyorum. Şu hileleri falan bir şeyleri göstereyim. Hemen şuradan gidelim, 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 gidelim. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Gay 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 gay. Gay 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 gay. Sonra arkadaşlar hemen Surge'le olur yani. Surge'le oluyor. Surge Piper ben buldum arkadaşlar. Piper'ı galiba ben bulmamıştım ama Surge'ü ben buldum kesinlikle. Başka bulanlar da vardır ama yani ben kendim buldum bunu. Lay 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 lom, lay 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 lom. Hop, hop. Lan, lan ölsenize. Hop, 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 hop. Para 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 para. Para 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 para. Para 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 para. Sonuçta sınırsız ulti doldurma kursu. Evet, sonra mesela zıplayan hangi karakter vardı? O El Primo. El Primo ben niye seçtiysem arkadaşlar. El Primo. Ulti, ulti, di, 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 di. Arkadaşlar bu arada Piper vs atmak isteyen yani kanala abone olmayı unutmasın. Lan! Ne oldu az önce? Aga. Bir dakika. El Primo ile olmuyor. Boşuna uğraşmayın yani. Şöyle. Şuraya geç. Hop. Az önce farklı gördüm arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Görüşmek üzere. Şöyle. Evet arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere.